Merhabalar, Akım Metal'den Burak Bıkmaz. Ee, herkese geldiği için teşekkür ediyorum. Ee, sunumumuzda e, otomatik e, durumlarda acil durum aydınlatma fenerinden bahsedeceğim sizlere. Ürünümüz askeri e, ve denizaltı ve gemilerde herhangi bir durumda, acil durum anında elektriğin kesilmesi halinde e, otomatik olarak devreye giren L E D'li bir e, acil durum aydınlatma feneridir. Fenerimiz tamamen askeri standartlara uygun şekilde e, tasarlanmış. Aynı zamanda on metre deniz suyu altında otuz altı saat boyunca ışık verebilme kabiliyetine sahiptir. E, bu da şartnamelerin istemiş olduğu özel bir durumdu. E, I P altmış sekiz özelliği bulunan şu an Türkiye'de üretilen tek L E D'li armatürdür. Şu andaki, e, I P altmış sekiz sınıfındaki armatürlerin tamamı P A R otuz altı, e, dediğimiz atom farlarla imal edilmekte. L E D'li olarak I P altmış sekiz koruma sınıfına sahip şu an Türkiye'deki tek yerli, e, otomatik durum aydınlatma fenerimizdir. Fenerde bulunan, e, P C B üzerinde bir indikasyon L E D'i bulunmakta ve bu L E D'in de, e, armatürün şarj ve, e, anlık arıza bildirimlerini alabilmekteyiz. Üzerinde bulunan, e, şarj konnektörü yurt dışında askeri standartlarda gerçekleştirilmiş olmakta. Hem mated hem de unmated durumunda I P altmış sekiz koruma sınıfının özelliğini korumaktadır. Ee, öndeki şeffaf camı I K on darbe dayanımına sahip. Aynı zamanda bağlantı elemanları pirinç paslanmaz şekilde imal edilmekte ve yüksek kalitede sıkıştırılmış yanmaz, e, bir gövdeye sahiptir. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından, e, e, sunulmuş olan şartnameye tamamen uygun olarak imal edilmiştir. Ürünümüzün iki tane modeli bulunmakta. Bunlardan bir tanesi, e, acil durumlarda aydınlatılması istenen noktaya sabit olması, bir tanesi de elle istenen yere taşınabilir şekilde kullanım amaçlı olarak dizayn edilmiştir. Gemi içerisinde, e, bir anda aydınlatılmak istenen bölgeler önemliyse özellikle çıkış yolları, kaçış koridorları ve birinci derecede aydınlık olması gereken durumlarda sabit olarak montajlanmakta. E, gemi personelinin isteğine bağlı olarak da diğer modelimizi alıp istenilen herhangi bir yerde, e, taşınabilir olarak aydınlatma amaçlı kullanılabilmektedir. Teknik olarak, e, yanmaz, halojen free özelliğe sahip, e, koruma sınıfı altmış sekiz olan gövdeden imal edilmekte. Üzerinde bir çalıştırma butonu bulunmakta. Ancak bu butonun, e, aynı zamanda üç farklı fonksiyonu da vardır. Üzerindeki ünitemiz askeri standartlarda istenmiş olan military, e, şartnamesine uygun olarak tasarlanmıştır. İçerisinde kullanmış olduğumuz ve kendi tasarımımız olan güç kartı sayesinde, e, ürünün hem butonda fon-, fonksiyonel olarak farklı modlarda çalışmasını, Hem de e, otuz altı saat boyunca yanmasını sağlaması, e, sağlayacak olan, e, koordinasyonu sağlayan yazılımımız mevcuttur. E, lityum iyon bir batarya kullanılmakta ve üzerindeki, e, şarj durumunda bir konnektörle sağlamaktayız. E, gemi içerisindeki gerilim şehir şebekesinden farklı olarak yüz on beş volt altmış hertz seviyesindedir ve bu yüzden armatür hem gemi içerisinde hem denizaltılarda hem de kara şartlarında kullanılabilmesi açısından seksen beş volt ile iki yüz altmış beş volt gerilim aralığında çalışam-, çalışma özelliğine sahiptir. sekiz watt güç tüketimi bulunmakta. Üzerinde bulunan indikasyon L E D'i sayesinde arıza durumunu, geri bildirimini, şarj durumlarında görsel olarak görebilmekteyiz. Bütün dokümantasyonları, e, montaj ve demontaj talimatları tanımlanmış olup, e, Gölcük Tersanesi Komutanlığı tarafına gönderilmiştir. Ürün içerisinde kullanılan bataryanın belli bir ömrü bulunmaktadır. Şarj deşarj süresi olarak bir çevrim süresi bulunmaktadır. Bunun, e, dolması durumunda bataryanın sadece ön tarafında bulunan dört tane civatayı sökerekten bataryaya erişim sağlayabilmekte ve çok basit bir şekilde değişimini sağladıktan sonra tekrar yerine montajlayabilmekteyiz. E, bu da, e, armatürü ilk, e, seksen bin saat ışık ömrü olan bir armatürde ilk değişecek olan ürünün batarya olması sebebiyle bu şekilde tasarlanmıştır. Bütün askeri standartları karşılayan, e, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın şartnamesine uygun ürün tasarlandıktan sonra Gölcük Tersanesi, e, E K M tar-, E K M tarafından, Envanter Kontrol Merkezi tarafından şu an ürünümüzün, e, stok kodu verilmiş olup sipariş halinde üretilebilir halde bulunmaktadır. İsteğe bağlı olarak farklı renklerde ya da konsepti, müşterinin konseptine uygun olarak farklı modellerde de imal edilebilmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.